Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Sarıyer'den gerçekleştiriyoruz.
Aynen, bunu da merdiven başına.
Yanımızda köylüm, memleketli sevgili değerli abimiz var.
Şuradan böyle, oradan değil de öbür tarafta şuradan al kardeşim benim ben.
Selamünaleyküm. Hayırlı uğurlu olsun. Nasılsın, iyisin?
Aleykümselam, sağ ol. Teşekkür ederim.
İyisin. Ama da e, iyi eylesin. E, hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sağ olasın.
Oğlum.
Evet.
Ufağını takmıyorsun değil mi abi?
Aynen.
Evet.
Fark etmiyor.
Kaç tane çocuk var Hüseyin?
Takalım ya, nerede?
Hasan, Hüseyin Deli Hasan değil mi?
Daha ne kadar
Evet, evet.
Hüseyin abi. Hüseyin abi iki tane var. Ee, Allah bağışlasın. Kız erkek.
İşte.
İkisi de. Daha bekar kaldı mı?
Var, bir tane daha var.
Bir tane. Hayır. Gelin nereli?
Bunu bu tarafa çekelim, üstüne
Bu Eskişehir.
Nasıl e, böyle gelen e, yapmak, havaslı e, böyle heyecan var değil mi?
Var tabii, olmaz mı? Görmüyor musun? Konuşamıyor.
Aynen, aynen, aynen. E, hava, havada böyle pozitif. Yaş kaç oldu Hüseyin abi bu arada?
Yaş e, elli, elli yedi oldu yaş.
Şaşırdım ben. Gel abi, gel abi. Gel, gel, gel.
elli yedi.
elli yedi oldu.
elli sekize giriyor.
Ya ve, ve abi. Şimdi Hüseyin abi elli sekize giriyor ya. Benden büyüktür bu, nasıl küçük gösteriyor kendini?
Onu
Altmış üç, altmış üç.
Abi haydi Hüseyin abi.
şu abi abiler. Abiler şurada çekimleri sonra yapsak.
Tamam, şöyle şöyle bu tarafa doğru gel.
Bir zahmet. Bir zahmet. Sizlere zahmet olacak ama.
Ha, evet. Bunun dünyada
Evet Hüseyin abi.
Evet, anlatın, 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 anlatın.
sorun sorun olmayan bir adam.
Şunu da giriyorsun kardeşim.
Öyle değil mi? Dünyayı hiçbir şey kafasına tak, takmayan bir adam. Ha. Dünya yansa bir yuva uyanmaz. <laughs> Ama onun için bir dakika. O flaşın açık olsun.
Kardeşim.
Olsun. Ha flaş. Hüseyin abi flash'ı.
Şimdi bir tane şeyim kaldı.
Hüseyin abi.
He, şöyle anlat şimdi.
Ne, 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 bana bak, ne işte çalıştın bu yaşa kadar böyle gençliğin senin?
Gençliğimde daha önce şeyim vardı. Ee, bir tane tekel bayım vardı. İflas ettim.
Sen iflas etmezsin ya.
Ettim bir defa. <laughs> Bir defa ettim. E, tabii tabii bir defa iflas ettim.
Şimdi, şimdi ne oldu? Toparladın. Bu para buldu değil mi?
Orayı bıraktım. Ondan sonra başka bir yere girdim. Hala çalışıyorum orada. Adamlar işten atlıyor beni.
Ne güzel daha daha iyi.
Tabii daha atlıyorlar beni ya.
Baba, hanım, hanım nereli senin?
Ha. Hanım Rizeli.
Kim kimlerden?
O şeyden, Yemişlik köyünden, Kaparan'dan, uzunlardan.
Yemişti. Şimdi abi sevdalıktan hanımı almışsın. Sen nasıl aldın hanımı?
Ben, ben sevdalık.
Görücü usulü miydi ya? Sormuyoruz güzel gör.
Ben, ben dört sene sevdalık yaptım.
Ha? Görücü usulü. Allah aşkına.
Dört sene sonra zorla aldım onu, yalvardım.
Allah.
Önüne diz çöktüm, ağladım. Ben etmediğim kalmadı.
Allah aşkına.
En sonunda başardım.
Bak ama şimdi memnun var değil mi?
Ben line kablosunu da bırakacağım buraya.
İyi, iyi işte bak gerçi gelsin.
Sen, sen niye bu kadar geç kaldın?
Nasıl?
Bir, biraz da ben soru sorayım. Bu, bu kadar niye erken kaldın?
Vehap abi dedi bana, Vehap abi bana tamam bir de.
Ulan biz, ay gidi rahmetli Şah Hasan Emizem.
Bana bak.
Olsaydı şimdi telefon ederdim bana, Miraç gelmiyor.
Dinle. Vehap abi yedide başlayacak dedi bana sonra.
He.
He. Doğru. yedide başlayacak deyince ben gene şey geldi.
Ha, an, anladım.
Değil mi? Doğru doğru doğru.
Ya bak, <laughs> bak içinde bir ömür. Ha.
Doğuş! Gel buraya bak, biraz seninle röportaj yapacak ya.
Gel. Gel. Evet. Ha, yok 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 bir dakika, bir dakika. Doğuş nasılsın?
Şimdi
Şimdi Emrullah Allah hayırlı eylesin.
sağ ol, Allah razı olsun.
Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyorsun.
Evet, izliyoruz.
Buradan e, ne söylemek istiyorsun seni izleyenlere?
Buradan e, efendime söyleyeyim, inşallah bir düğün merasimi dolayısıyla burada buluştuk. Çok e, güzel bir e, horonlu bir düğün geçirdikten sonra inşallah biz mutlu oluruz.
Evet.
Herkese mutlu olsun.
Eyvallah. Allah hayır, hayırlı olsun.
Güzel o güzel anlattı. Güzel söyledim mi?
Hayırlı. Abi, e, hanım, hanım nereliydi?
<laughs> Hanım e, Karslı.
Ne demişti baba? Karşı ne güzel. Allah hayırlı eylesin.
Kars Azeri.
Biz Eskişehir dedik ama.
Baba, kimse duymaya da.
Ses.
Nasıl?
Ses. bir iki.
Zorlukla mı yapıyor?
Cihaz deneme.
Sevdalık
C.
Allah mutluluk daim etsin.
A bir.
Burada sevdiklerine bir söylem söyle.
Ses.
Herkese selamlar. İnşallah mutlu, Allah isteyene versin.
Yayınları izliyorsun değil mi?
İzliyoruz tabii.
O yerini bir
Eyvallah, eyvallah.
Tabii.
değiştirir misin onu?
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ne abi? Buradan bir selam söyle o zaman. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler.
Ses. bir A. C. A bir. Ses.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Ses. bir.
Miraç'cığım, çok teşekkür ederim. Geldiğin için ayaklarına sağlık. Bu mutlu günümüzde.
Ne yap abi?
Ses. bir A.
Aha, eyvallah. Kamera değişiklik yap ya. Onu şeyde, Emrullah yayına bak.
Ses. Ses kontrol. C. bir iki.
O elini öyle.
Cihaz deneme. C. A bir.
He.
Ses.
Abi, ne söylemek istiyorsun onu?
Bu abi biz nereye bağlayacağız?
Ha.
Onu ben yerini falan göstereceğim.
Tamam.
Sadece
Ses deneme, ses tecrübe, değil mi?
Abi, bu hep Rusya'da kalıyor. Rusya fethetti ya. Rusya bitti değil mi?
Orada devam ediyor mu röportaj? Yok yok.
Röportaj devam ediyor.
Devam geliyor mu ses? Oluyor mu?
Evet. E, ediyor.
Ben şey mikrofonla mı şey yapalım?
Ha biz böyle, evet. Tamam, ha mikrofonla konuş bakayım. Daha güzel.
Evet. Şimdi Tarabya'dayız. İstanbul Sarıyer Tarabya. Ee, bir nikah törenimiz bitti. Gelip burada horon edeceğiz. Ondan dolayı burada toplanmış bulunuyoruz.
Dur kaybolma da. Hüseyin abi.
Nereye gidiyorsun?
Biraz sonra, biraz yani.
He?
Yap.
Oldu mu?
Ha.
Şuraya bir şey yapalım. Misafirlerimizi yolculayalım. Ben mikrofonu e, sunucu beyefendi Miraç beyefendiye bırakıyorum.
Miraç, Miraç, Miraç.
Buyurun.
Estağfurullah. Teşekkür ediyoruz. Öncelikle herkese hoş geldin diyoruz. Güzel bir düğündeyiz. Evet, bayağı bir kalabalık var. Ayağınıza sağlık. Şu ayarları yapacağız şimdi. Ondan sonra da horona başlayacağız değil mi? Evet, e, horoncular nerede? Bir alkış görelim bakalım. Var mı horoncular? Ha, tamam. Evet, horoncular benim e, ekipler burada ya. Evet, Emrullah da burada. Zaten Emrullah horonu yazıyor değil mi?
Yazarım onu da ben.
Emrullah, Moskova bitti. Şimdi İstanbul'dasın.
Moskova. Şimdi İstanbul'u İstanbul'da bitiriyoruz. Ondan sonra Rize.
Evet. Evet. Kamerada Vehap Deli Hasan abi, Abdülvehap abi bu çekimi yapıyor. Selamlar, sevgiler. Şuraya da bir göster Vehap abi istersen değil mi? Bu kalabalığı da bir göster. Evet.
Evet, kalabalık geç. Ve bu bemude. Tamam, evet Abdullah abi. Gel şeye, geç e, kameraya, yayını sen bitir. Abdullah abi de son sözlerini alsın. Abdullah abi son sözlerini alalım. Abdullah abi böyle formunu koruyor. Eski futbolcular gibi değil mi? Evet.
Aynen, Allah'a şükürler olsun ya. İdare etmeye çalışıyoruz.
Öyle mi? Hanım nerede? Hanım
Burada burada karşıda oturuyor. Leyla Sultan.
Ha, evet.
El sallıyor.
Abdullah abi hanımsız gezmez zaten değil mi?
Gayet de cezmem.
Allah mutlu daim etsin.
Amin amin.
Torunlar oldu mu?
Oldu oldu, iki tane var. Bir tanesi orada bak.
Ee, o düğününe gelmişti de o.
Ha, düğününü sen yapmıştın.
Evet, şey, Gökhan mıydı?
Ha, Gökhan.
Evet Gökhan, nasılsın? İyisin? Evet. Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ederim. Hadi sağ olasın.
Evet.
Sağ ol.
Selamlar, sevgiler. Emrullah yayını bitiriyoruz. Hadi bakalım.